Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, 10 ülke birleşti. İsrail'in katliamlarına destek oldu. Değerli izleyenler, İsrail-Filistin çatışması uluslararası arenada en tartışmalı ve uzun süreli anlaşmazlıklardan biri olmaya ve İsrail'in katil bir devlet olduğunu tüm dünyaya kanıtlamaya devam ediyor. Bu karmaşık jeopolitik durumda bazı ülkeler işgalci İsrail'e açık destek verirken diğerleri daha tarafsız bir tutum benimsemeyi tercih ediyor. İsrail'i destekleyen ülkeler genellikle ortak stratejik çıkarlar, tarihsel bağlar veya ideolojik yakınlıklar temelinde bu pozisyonu alıyor. Bu destek diplomatik, ekonomik ve bazen de askeri boyutlarda kendini gösteriyor. Örneğin bazı ülkeler Birleşmiş Milletler'de İsrail lehine oy kullanırken diğerleri savunma anlaşmaları veya teknoloji transferleri yoluyla işbirliğini güçlendiriyor. Peki katil İsrail'e destek veren ülkeler hangileri? 10. sırada Hindistan yer alıyor. 9. sırada Çek Cumhuriyeti, 8. sırada Hollanda yer alıyor. 7. sırada İtalya yer alıyor. 6. sırada ise Fransa, 5. sırada Almanya yer alıyor. 4. sırada Avustralya, 3. sırada Birleşik Krallık İngiltere. Dipnot olarak Avustralya hükümeti İsrail'i desteklemesine rağmen Gazze'deki saldırılara tepki göstermişti. 2. sırada Kanada ve 1. sırada Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor. Amerika, İsrail kurulduğundan beri desteğini sürdürmeye devam ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.